Sevgili öğrencilerim, değerli gençlerimiz, bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 105. yılını kutlamanın gururunu ve coşkusunu yaşıyoruz. 19 Mayıs 1919 yalnızca bir tarih değil, aynı zamanda bir milletin kaderini değiştiren bir dönüm noktasıdır. Bugün Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük meşalesini yaktığı gündür. Atatürk gençlere duyduğu güveni şu sözlerle ifade etmiştir: Bütün ümidim gençliktedir. İşte bu yüzden 19 Mayıs Atatürk'ün gençlere armağan ettiği ve onları geleceğin teminatı olarak gördüğü önemli bir bayramdır. Sizler Atatürk'ün mirasına sahip çıkarak Cumhuriyetimizin değerlerini ve ideallerini yaşatacak ve ileriye taşıyacak olan arkamızdan gelen nesillersiniz. Bu anlamlı günde Atatürk'ün bizlere bıraktığı en büyük miras olan Cumhuriyetimizi koruyup geliştirmek için daha çok çalışmamız gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi Türk gençliği amaca, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Bu ideal çağdaş medeniyet seviyesinin üstüne çıkma idealidir. Sevgili gençler, geleceğe umutla bakın, bilgiyle donanın ve daima ileriye doğru adım atın. Unutmayın ki sizler bu milletin en büyük güvencesi ve yarının liderlerisiniz. Bu duygularla başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ve siz gençlerimizin ve tüm milletimizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.